Yedinci Gün. Vaktiyle Galata'nın iç azap kapısında Ceneviz kavminin asırlar önce inşa ettiği surlar yıkılırken, dokunulmaması için belediye memurlarına 34 lira koklatılmış, kasvet ve günah kokan bir kagir kule vardı. Kulenin hemen bitişiğindeki iki katlı ahşap ev bir kapıyla kuleye açılıyor, böylece ikisi bir bütün teşkil ediyordu. İşte burası banker ve tefeci Giuliano Efendi'nin hem evi hem de bürosuydu. O muhitte bazen korkuyla fısıldaşan çocukların dediği doğruysa, 90'ından az göstermeyen tefeci, çocukları ve özellikle çocuk etini çok seviyor, hatta arkasından ağlamasınlar diye kemiklerini bile sıyırıyordu. Bu yüzden hiç de tekin görünmeyen bu kasvetli binanın kapısına vurup kaçmak, mahalle çocukları için bir cesaret göstergesi sayılırdı. Giuliano'yu kızdırmak için kapıyı ilk kez Katolik kilisesinde vaftiz edilmesine rağmen günahlarından tam anlamıyla arınmamış görünen bir veledi zina çalmıştı. Cebinde bir kibrit olduğu takdirde bütün dersaadeti o saat yakabilecek tıynette olan velet o kadar yaramazdı ki, rivayet doğruysa çocuğun içine şeytan girdiğini hükmedip bir şeytan kovucu çağırmışlar, gelen din adamı ayini başlatmış, ancak çocuğun ağzından o korkunç sesiyle konuşan şeytan, "Bu yaramazın bedenindeyken çektiğim ıstırabı bir ben bilirim bir de Allah. Fırsat verse çekip gideceğim ama çocuk beni bırakmıyor. Ben onu değil de o beni tutuyor. Ne olur beni ondan kovmak yerine onu benden kovun" diye sızlanmıştı. Bir gece Giuliano'nun evine gizlice girip orayı burayı kurcalayan da bu veletle iki arkadaşıydı. İki sandığı ve bir fıçıyı üst üste koyarak nefeslikten içeri girmeyi başaran oğlanlar, önce gözlerinin karanlığa alışmasını beklemiş, derken menteşeleri dövme demirden her birine ikişer üçer kilit vurulu kazolet gibi ve hantal dolapları görmüşlerdi. Kapının karşısında ise yarma çamdan lenduha gibi bir masa azmanı vardı. Asırlar önce ta karanlık devirlerde kesilip imalatçılarının yine asırlar önce öldüğü bu ahşap mobilyalar gibi dimdik sandalyeler de çocuklara bu tekinsiz mekanda bulunmalarının mahzurlu olduğunu gösteriyordu. Ama ta buraya kadar gelmişken kuleye bir çıkmadan gitmek olmazdı. Çünkü yapmışken bir işi haysiyetiyle yapmak zorundaydılar. Ayrıca her ne kadar bebekleri leyleklerin getirdiğini zannetseler de torunlarına anlatacakları bir hikayeleri olacaktı. Bunun için kapıyı açıp kule merdivenlerini tırmanmaya başladılar. Çocuk eti yiyen Giuliano Efendi'nin yatağı yukarıda olmalıydı. Kulenin tepesine ulaştıklarında burada bir yatak gördüler. İçlerinden biri sessizce yürüyüp yatağa dokunduktan sonra geri gelmeyi düşündü. Ama yatağa vardığında boş olduğunu gördü.
Yanındaki sehpada bir bardak su içinde Giuliano'nun takma dişleri vardı. Ne var ki kapının gürültüyle kapandığını fark ettiklerinde yürekleri ağızlarına geldi. Giuliano kapıdaydı ve adamın ağzında dişmiş yoktu. 90 yaşındaki adam çocukların üzerine atıldığında veletler çığlık çığlığa sağa sola kaçışmaya başladılar. Ancak içlerinden biri yakalandığında diğerleri kaçabildi. Enselenen velet olaydan 2 saat sonra Giuliano tarafından ailesine teslim edildi. Gel gelelim çocuğun benzi kül kesilmişti. Zaten bir hafta sonra da öldü. Sağ kalan çocukların anlattığına bakılırsa, tefecinin evinde lokum ve şeker olmaması bir yana, insanın nefsini bastıracak hiç ama hiçbir gıda maddesi de yoktu. Yiyip içip vur patlasın çal oynasın yaşamadığına göre adam onca parayı neylesindi ki? Sultanahmet Umumi Hapishanesi'nde nahak yere tam 6 ay yatmış, şayanı itimat olduğu pek söylenemeyecek 40 yaşlarındaki bir Ademoğlu, yani çekik gözlü, çıkık elmacık kemikli ve geniş suratlı o barbar Moğol, foyası er ya da geç ortaya çıkacak o şerefsiz ve yılan İhsan Said denilen polimci kıranta düzenbaz, işte bu Giuliano Efendi'nin bir müddet getir götür işlerine bakacaktı.